Merhaba arkadaşlar, Ehliyetini Al kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ehliyet sınavında en çok çıkan ve sürücü adaylarının en çok zorlandığı soruları çözeceğiz. Bakalım siz bu sorulara doğru cevap verebilecek misiniz? Yaptığınız doğru sayılarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca TikTok hesabımda da aynı soruları kısa ve hızlı videolar halinde paylaşıyorum. Günlük tekrar yapmak için TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Videolarımız sizlere faydalı geliyorsa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hem bize destek olursunuz hem de yüklediğimiz en güncel videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız sorulara geçelim. Trafiğe çıkan araçta tescil belgesiyle birlikte hangisinin bulunması gerekir? A. Noter satış belgesinin, B. Kasko belgesinin, C. Zorunlu trafik sigortası belgesinin, D. Karayolu uygunluk belgesinin. Değerli arkadaşlar, trafiğe çıkan her araçta tescil belgesi yani ruhsat ve bununla birlikte o aracın alındığı gün itibariyle yapılmış zorunlu trafik sigortası bulunması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? Bakalım verilenlere. Yaralı sayısının ve türlerinin belirlenmesi, tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılması. Şimdi şıkları inceleyelim. A. Olay yerini değerlendirmenin. B. Sağlık personeli niteliği kazanmanın. C. Kazazedenin özel yaşamıyla ilgilenmenin. D. Kaza yapmış araçların cins ve modelini tespit etme. Arkadaşlar, yaralı sayısıyla, türleriyle ilgileniyorsa, aynı zamanda tekrar kaza olma riskini ortadan kaldırmaya çalışıyorsa, burada biz olay yerini değerlendirmiş oluyoruz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Kazazedenin hareket ettirilmesi. B. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması. C. Çıkığın alt bölgesindeki deri rengi, ısı ve nabzın kontrol edilmesi. D. Eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi. Değerli arkadaşlar, bir kaza anında kişide, kazazedede bir çıkık oluştuysa buna en hızlı şekilde çıkığın alt kısmındaki derinin rengini kontrol ederek ve derinin ısısına bakarak karar verebiliriz. Aynı zamanda da kişinin nabzını kontrol etmeliyiz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Karter aşağıdakilerden hangisine depoluk eder? A. Motor yağına, B. Araç yakıtına, C. Fren hidroliğine, D. Soğutma suyuna.
Karter araçlarımızın içerisinde motor yağının yer aldığı depo sistemidir arkadaşlar. Bu depo sisteminin bir üstten motor yağı doldurulan, bir de alttan süresi dolmuş motor yağının boşaltıldığı kapakları mevcuttur. Her bakımda kartere detaylı inceleme yapılır, motor yağı değiştirilir ve bu şekilde motorun ömrü olabildiğince uzatılmaya çalışılır. Bir sonraki soruya geçelim. Motorun soğutma sisteminde bulunan su pompasının görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Radyatördeki suyu kartere göndermek. B. Radyatördeki suyu su kanallarına göndermek. C. Radyatördeki suyu yağ kanallarına göndermek. D. Radyatördeki suyu yanma odasına göndermek. Değerli arkadaşlarım, motorun soğutma sisteminde karterde, yağ kanallarında veya yanma odasında suyun herhangi bir işi yok. Radyatördeki su, su pompası tarafından su kanallarına gönderilir. Dolayısıyla burada cevabımız B şıkkıdır. Bir sonraki soruya geçelim. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Termostat çıkartılmalı. B. Eskimiş bujiler değiştirilmeli. C. Lastiklerin hava basıncı indirilmeli. D. Motor yüksek devirde çalıştırılmalı. A şıkkının öncelikle konuyla pek bir alakası yok arkadaşlar. C ve D şıkları ise özellikle yakıt tasarrufu değil, daha çok yakıt sarfiyatı yapmak için yapılan şeyler. Ama eskimiş bujiler değiştirilirse olabildiğince yakıttan tasarruf etmiş oluruz. Eskimiş bujiler çünkü ateşleme sisteminin elemanlarıdır. Çok eski ise ateşlemeyi geciktirecek ve dolayısıyla daha fazla yakıt harcanmasına sebep olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Resimde görülen seyir halindeki aracın arkasındaki kırmızı lambaların yanması trafikteki diğer sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Aracın sola döneceğini, B. Aracın sağa döneceğini, C. Araçta frenleme yapıldığını, D. Aracın geri gelmekte olduğunu. Zaten seyir halinde bu kırmızı lambaların tümü yanıyorsa çoğumuz biliyoruz ki bunlar fren lambalarıdır arkadaşlar. Ama böyle kolay bir soruyu neden soruyorlar? Burada bizim dikkatimizi ölçüyorlar arkadaşlar. Bu sınav bilgi ölçtüğü kadar dikkati de ölçen bir sınav. Dolayısıyla bazen kafa karıştırıcı şıklar da yer alabiliyor. Özellikle D şıkkında olduğu gibi. Acaba araç geri gelirken de bu ışıklar yanıyor mu diye düşünen çok kişi oluyor. Bu şekilde çok soru geliyor arkadaşlar. Ama hayır, bu ışıklar araç frenleme yapıldığında yanan ışıklardır. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Motorda çalışan parçaların temizliğini hangi sistem sağlar? A. Şarj sistemi, B. Yağlama sistemi, C. Soğutma sistemi, D. Ateşleme sistemi. Değerli arkadaşlarım, araç motorlarında piston olsun, motorun iç kısmı olsun, silindirler olsun, bu parçaların temizliği aracın içerisindeki yağ tarafından sağlanır. Bundan dolayıdır ki her periyodik bakımda yağ değiştirilir. Değiştirdikçe sürekli bu parçalara tekrar tekrar yeni ve özelliğini koruyan bir yağla temizlik yapılmış sağlanır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Yine kafa karıştıran bir soru daha arkadaşlar. A. Traktör park alanını, B. Traktör çıkabileceğini, C. Traktörün giremeyeceğini, D. Sadece traktörün girebileceğini. Bu soru ve buna benzer sorular çok fazla kafa karıştırıyor. Ama burada şu mantıkla ilerleyebiliriz arkadaşlar. Kırmızı daire görüyorsak bir şeyin yasak olduğunu kesinlikle bilmeliyiz. Neyin yasak olduğu da içindeki simgede saklı. Burada bir traktör simgesi varsa şunu bilmeliyiz ki kırmızı dairenin içinde traktör bize traktörün giremeyeceğini gösterir. Burada bisiklet olsaydı bisiklet giremez derdik. Farklı bir kamyonet vesaire olsaydı onlar giremez derdik. Burada cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bildiren ışıklı, sesli veya ibreli uyarıcıların toplandığı bölüme ne ad verilir? A. Kabin, B. Gösterge paneli, C. Başlık, D. Sigorta tablası. Değerli arkadaşlarım, aracımızın kilometre bilgisi olsun, sorun, hata uyarıları olsun, herhangi bir ışıklı sesli uyarıların hepsi aracımızın gösterge panelinde yer alır. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin şehir içindeki araçlarda kullanılması yasaktır? A. Stepne, B. Havalı korna, C. Güneş gözlüğü, D. Emniyet kemeri. Emniyet kemerinin zaten konuyla alakası olmadığını hepiniz anlayacaksınızdır. Burada stepnenin ne olduğunu hiç bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Stepne aracımızın yedek lastiğidir arkadaşlar. Bu da tabii ki araçlar şehir içinde de olsa, şehir dışında da olsa araçta olmalıdır. Güneş gözlüğü zaten kişinin isteğine bağlı bir konudur. Ama şehir içinde aracımızda havalı kornayı kullanamayız. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Görseldeki yol çizgileri ve yer işaretlemeleri numaralanmış ifadelerden hangilerini belirtir? Bir bakalım.
1. Yolun iki şeritli ve iki yönlü olduğunu. 2. 1 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini. 3. 2 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini. Şimdi öncelikle 1 numara zaten doğru. Evet, yol bir gidiş bir geliş olmak üzere iki yönlü ve iki şeritli bir yol. İkinci özelliğe baktığımızda 1 numaralı aracın geçme yapabileceğini söylüyor. Ama fotoğrafa baktığımızda 1 numaralı aracın bulunduğu bölüm devamlı düz çizgiyle belirtilmiş. Devamlı düz çizgi neydi? O taraftaki araç geçme yapamaz. Diğer tarafta 3 numarada verilen özellikte de 2 numaralı aracın geçme yapabileceğini söylüyor. Baktığımızda 2 numaralı aracın olduğu kısımda da kesik kesik çizgileri görüyoruz. Bu da bize gerektiğinde geçme yapılabileceğini söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlarım 1 ve 3 doğru, 2 yanlıştır. 1 ve 3'ü içeren şıkkımız da B şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki araç sürücüsü kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? A 5, B 10, C 15, D 20. Arkadaşlarım, bu bir bilgi sorusu, net bir bilgi sorusu. Bu şekilde yolcu duraklarına 15 metreden fazla yakında aracımızı park edemeyiz. Bunu nasıl aklımızda tutacağız derseniz şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Soruyu olabildiğince döndürüp döndürüp başa tekrar dinlerseniz veya videoyu gece yatmadan önce gözlerinizi kapatıp videoyu da arka planda kısık bir sesle çalmaya devam etmesini sağlarsanız yine aklımızda kalıcı olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi duraklamada alınacak tedbirlerden değildir? A. Uygun yerin seçilmesi. B. Yolda en az yer işgal edilmesi. C. Boş olan şeritten yararlanılması. D. Varsa banketten yararlanılması. Şimdi arkadaşlarım bu şıkları incelediğimizde sanki hepsi size doğruymuş gibi gelebilir. Tabii ki boş şeritten yararlanacağız diyebilirsiniz ama hayır. Burada boş olan herhangi bir şeritten bahsediyor. O yüzden boş olan herhangi bir şeritten yararlanamayız. Biz sadece en sağ şeritte uygunsa yararlanabiliriz. Dolayısıyla burada yanlış olan C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Geçiş üstünlüğüne sahip araçların duyulan uyarı işaretini aldığımızda ilk önce yapmamız gereken hangisidir?
A. Derhal sağ şeride yanaşmak. B. Sesin yönünü tayin etmek. C. Kavşakta bulunuyorsak kavşağı hemen boşaltmak. D. Önümüzdeki araçları hızlanmaları için uyarmak. Yine kafa karıştıran bir soru arkadaşlar. Hemen sağ şeride geçmek doğru gibi gelebilir sizlere. Ya da kavşaktaysa kavşağı boşaltma. Ama bunların hepsinden önce ilk yapacağımız şey ses hangi taraftan geliyorsa önce onu belirlemeliyiz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Yağ pompasının pompaladığı yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen yağlama sistemi parçası aşağıdakilerden hangisidir? A. Enjektör, B. Hava filtresi, C. Yağ filtresi, D. Yakıt filtresi. Değerli arkadaşlarım, bu soru kimilerinize çok kolay gelecek. Kimileriniz bazı şıklarda kafasını karıştıracak. O şıkta enjektör şık. Enjektör bu sorunun cevabı gibi size gelebilir ama hayır. Yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen parça yağ filtresidir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Benzin motorlu araç su birikintisinde ıslanarak stop ederse çalıştırmak için ne yapılır? Çok dikkat edilmesi gereken bir konudur. A. Arka arkaya marş yapılır. B. Depoya benzin ilave edilir. C. Marş sisteminin parçaları kurulanır. D. Ateşleme sisteminin parçaları kurulanır. Değerli arkadaşlarım, bu şekilde aracımız stop ettiyse arka arkaya marş yaparak araca daha çok zarar veririz. Bunu yapmadan depoya benzin ilave edilmesi zaten konuyla alakalı değil. Ateşleme sistemimizin parçalarını kurulamamız gerekir. Yani bujiler ve etrafını. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerin hangisindeki arıza sinyal lambalarının yanmamasına sebep olur? A. Distribütördeki, B. Marş motorundaki, C. Bujilerdeki, D. Flaşördeki. Arkadaşlarım, sinyal lambalarımız yanmıyorsa aracımızın flaşörlerinde bir arıza meydana gelmiş demektir. Cevabımız burada D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Araçta uzun farlar yakıldığında kaç metreyi aydınlatması gerekir? Böyle bir soruda şıklarda size çok çok rakamlar verilerek kafanız karıştırılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Ama bunlara kanmayın. 250, 200 veya 150 çok fazla. Uzun farlarımız 100 metreye kadar aydınlatması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Acil tedavi bu konuda ehliyetli kişilerce gerekli donanımla yapılan müdahale olmasına karşın ilk yardım bu konuda eğitim almış herkesin olayın olduğu yerde bulabildiği malzemeleri kullanarak yaptığı hayat kurtarıcı müdahaledir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ilk yardım uygulaması olarak ele alınmaz?
A. Solunum sistemi duran bir kişiye kalp masajı yapmak. B. Şok durumundaki hastanın ayaklarını kaldırmak. C. Kırıklarda atel kullanmak. D. Açık yaraya dikiş atmak. Arkadaşlarım, kalp masajı, şok durumundaki hastaya yardımcı olmak, ayaklarını havaya kaldırmak veya belli bir kırık varsa o kırıkların daha da zararda olmamasına sebep olmak için atel kullanmak, evet, ilk yardımcının görevleri. Ama açık yaraya dikiş atmak ilk yardımcının değil, acil tedavi konusunda ehliyetli kişilerce yapılması gereken bir davranıştır. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.